Bu videoda Uçar Sucum'la birlikte Together After Dark oynadık. Ve bizi bu durumdan...
Kanka bir şey diyeceğim. Ya bu oyun gerçekten kim yaptıysa ağzına tüküreyim bunun. Bok gibi oyunmuş ya. Ne korkunç ne bir şey. Ya bu ne bu yürüme simülasyonu kanka bu bir şey. Oğlum bir şey değil, bacağımdaki tüyler tiken tiken ha.
Yok lan bir şey yok ya bu oyunda ya.
Kanka çok rüzgar esiyor ya.
Kaç para verdik biz bu oyuna?
otuz dokuz lira mı ne? Vermeyin arkadaşlar yani o paraya gidin çikolata gofret falan bir şey alın vallahi billahi.
Su alın su. Bak su içeceğim şimdi dur.
Su alın arkadaşlar, su hayattır arkadaşlar.
Şu duruma getirmesi inanın çok kısa sürdü. Oh, <laughs> bu nasıl oyun lan? <laughs> Ormanda dediklerimin hepsini geri alıyorum.
Yemin ederim, yemin ederim izlerken izlerken sana şu kadar söyleyebilirim ki şu ana kadar gördüğüm en korkunç oyun. Bak gerçekten söylüyorum sana. O kadar oyun oynadık, Panikor oynadık, Devour oynadık, korkuların hepsini neredeyse oynadık. Şu ana kadar oynadığım en korkunç oyun.
İyi seyirler. Evet herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün Uçan Sucum'la birlikte YouTube YouTube dünyanın e, hiçbir kanalında olmayan bir videoyu e, oyunu deneyeceğiz kardeşim vallahi. <laughs> O oyunun oyunun ismi neydi kardeşim, ben unuttum vallahi.
Salak ya. <laughs> Kanka dur. Dur neydi?
<laughs> Oyunun ismi neydi?
Together After Dark. <laughs> Together After Dark kanka.
Daha otuz saniye önce baktık kardeşim oyunun <laughs> ismine gene unuttuk.
Ey, eyvallah kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
Bu arada oyun inşallah boktan değildir öyle. Ben bir ben bir yukarı. Gel kardeşim gel.
Bu ne? Bunlara bakınca ne oluyor?
Nerede?
E'ye basınca bir şey olmuyor.
Bir bak kanka oyunda tuş yok, tuş yok. Bir saatlik var, C T R L bile yok yemin ederim bak. O derece değişik bir. Bir dakika dur bakayım.
Eğilme bile yok.
Vallahi tuş yok. Tuş yok kanka, oyunda tuş yok. Kanka bir şey diyeceğim, bence bu kapı açılmıyor direkt ya. Ya İnşallah ben bu oyunda korkarım ya.
Aha dışarı çıkıyor.
Bu değil de mouse'u üç saatte çeviriyor çok. Kanka siktir et dışarıya ya. Önümü görmüyorum.
Ben de gö- Aa gel gel gel.
Nereye gittin lan, yok oldun?
Gel gel gel. Gel gel böyle gel.
Neredesin oğlum?
Gel ileri gel. İleri gel. Kardeşim ileri gel. Aydınlandı bak.
Ananın. Aman yarabbim.
Su hayattır ya.
Koşuyor.
Başka bir şey demiyorum ya.
Su mu içtin Allah belanı vermesin sana.
He ya.
Gülüşe bak.
<laughs> Onun
Anacığım!
ne oldu lan?
<laughs> Beklemiyordum. Vallahi beklemiyordum.
<laughs> Ben de beklemiyorum.
Tatlı tatlı gidiyordum. Masum masum gidiyordum.
Zaten adam yolu çizmiş şaka baksana.
Reisim bir dakika dur, bir kalp atışım hızlandı. Daha demin harbiden çok korktum orayı.
<laughs> Ben de.
Kanlara. Oğlum burada ortasın.
Aha ileride bir şey var.
Nerede kardeşim?
Adam var lan ileride.
Aa! İnsan var lan. Hayırdır lan sana? Aa gitti lan.
Yok oldu. Şş müdür.
Hayırdır şey tav oldu kanka. O benim önüme bir anda fırlarsa mouse'u fırlatırım monitöre. Ne oluyor?
E mouse kablosuz bir de harbi fırlatırım bu arada. <laughs>
Kanka bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim buradan ha. Bak sağdan değil ama gel bir sağdan deneyelim.
Gidilmiyor.
Reis reis ayarladı.
Aa ileride adam var. Gel lan buraya.
Ah! Oğlum delikanlıysan gelirsin lan.
Görünüp görünüp gidiyor.
Orada jumpscare yersem harbi korkabilirim ya.
Görünüp görünüp gidiyor bu orada.
Oyun gericiymiş, korktum.
Yok lan bir şey yok ya. İki lamba patladı sadece ya. Buradan gidilmiyor zaten. Buradan gidecek.
Ya biz var ya bok bok yerlere sok. Kanka burada çok uzaklaşma, karanlıkta hiç göremem ben.
Ananı avradını sikeyim.
Kanka.
Bir şey oluyor.
Oyunda mı kalbim atıyor, burada mı kalbim atıyor? Oğlum bana bakma, bana bakınca kör olur. Ya bu ne bu yürüme simülasyonu kanka, böyle bir şey. Oğlum bir şeydi, bacağımdaki tüyler tiken tiken ha.
Yok lan bir şey yok ya bu oyunda ya.
Kanka çok rüzgar esiyor ya.
Ee?
İnşallah bir aksiyon olacak kardeşim bu. Abi sus bir, sus bir.
Konuşmuyorum zaten ama. İşte bak çok havalı.
Onun avradı.
Ananı.
Ya biz de bunlarla korkutamazsınız oğlum. Çiçek böcek hayırdır lan. Altıma sıçtım zaten, çaktırma.
Allah ben korktum.
İçime sıçtım. Ananı avradını.
Abi
Kanka burada bir şey oluyor, burada bir şey oluyor, burada bir şey oluyor, burada bir şey oluyor. Bokunu çıkarmaya gerek yok.
gözleri kırmızı bir şey vardı. Bak gözleri kırmızı bir şey vardı.
Yemin et. Yemin et. O ben olabilirim kanka. Kanka çok korkuyorum.
Aa, abi su çok güzel bir şey ya. Allah'ıma şükür.
Yeter artık, içme artık. Çiçeği sömürdün. Oğlum oyun hiç sevmem. Çok korkarım.
<laughs> Bak çok korkar.
Allah. <laughs>
<laughs>
Kanka bir dur, bir dur bir. Arkamdan bir şey geliyor. Arkamdan bir şey geliyor. Ses duydum.
Ananı. Yo. Ah, nereden aldık biz bu oyunu yani? Çok saçma bir şey ya. Aa bak gene bu. Bak gene bu.
Olsun kanka. Ah, ah kameramı bozuyor. Bakma bakma, kamerayı bozuyor, bakma.
Baktım vallahi full. Hatta zoomladım hiçbir şey olmadı.
Ben de zoomladım, kameramı bozdu. Aa burada ka Aa reisim gel gel. Reisim burada ok var. Buradan gideceğiz demek ki, doğru yoldayız. Zaten biliyorduk.
E zaten olmayan yola kapatmışsınız anasını satayım.
Aa gidemiyorum. Kanka bu arada bunu YouTube'a koyalım mı koymayalım mı bir tereddütte kaldım. Bunu short olarak atabiliriz yani. Dünyanın en boktan oyunu diye.
<laughs> Harbi.
Biz aldık siz almayın arkadaşlar. Hani YouTube'da video çekeceksiniz. Bu oyunu almayın abi.
Videonun videonun başlığı belli. Biz aldık siz almayın. <laughs>
Biz aldık siz almayın abi. Ya zaten büyük ihtimalle tüm komik sahneleri şey yapsan kanka bir şap şap bir ses çıktı ama böyle cacık yapıyor büyük ihtimalle.
Ben evde falan geçecek zannettim bu arada ha.
Ormanda da <laughs> ormanda da ne gider reis ya.
<laughs> Yalnız ha esiyor ha.
Vallahi billahi yemin ederim. Biliyorsun kardeşim, kurban kanına bir damla cacık.
<laughs>
<laughs> Şart, şart yani reis.
Çocuk muhabbetini de bilmiyorlar.
Oğlum millet anlar herhalde.
Oğlum bizi mil, mil- milyonlar izliyor lan bizi.
Millet dedim zaten.
Yapma lan böyle.
Eh, eh ya on milyon.
<laughs> Aha gene o.
İnşallah kardeşim. Ah kırmızılı. Şşt lan delikanlı gel gel. Gel lan önüme atla lan. Önüme atla lan. En son bunu dediğin ananın. Kanka kanka.
Oğlum bu. <laughs>
<laughs> First jumpscare. Şu an daha demin jumpscare mi yedik? Anlamadım ki.
Biz daha demin jumpscare yemişiz. Aa gene o lavuk.
Ya anası dedim bu ne bu?
Gene o lavuk.
Şey yolu mu bu? Kabe yolu. Aa kanka çok yakınındayız ha.
Selamünaleyküm. Palyaço bu.
Aa palyaço. Kanka bozuldum. Ha.
Kanka hiç korkmadım biliyor musun? Niye space baktım lavuğa.
Palyaçodan mı?
He.
Aa palyaço diye tepki verdim. Nasıl korkabilirim?
<laughs>
<laughs>
Ee biz böyle gidiyoruz.
Ama güzel oyunmuş kanka. Güzel oyunmuş yani öyle deme şimdi.
Muhteşem ya. Triple A oyun ya.
Yürümeler güzel.
Game Awards'ta al, alsın ödülü ya.
Neyse bazen koşuyoruz bazen yürüyoruz, ben anlamadım.
Gene o lavuk var ileride.
Stamina mantığı var da.
Gene o lavuk var.
Oğlum delikanlıysan burada gelirsin, tamam mı? Bak delikanlıysan diyorum buraya gelirsin.
Ya bir gel bir gel. Bir kaçma konuşacağız. Kaçma konuşacağız.
Kaçmayacaksan gel dövüşelim. Bak ağır kaçma, gel lan buraya.
Ananı geldi.
Gel lan buraya. Oğlum de, aa seni öldürdü. Ananın beni de öldürdü. Shift'e basıyorum da koşuyor muyum koşmuyor muyum o kadar bilmiyorum ki.
Koşuyorsun koşuyorsun. Hem de o kadar komik koşuyorsun ki.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Aa öldüğümüz yere geldik.
Elhamdülillah. I smash your bob.
Ha. <laughs> Ben diyecektim biliyor musun? <laughs>
<laughs> Peki sadece A diyebildim.
Ee?
E ne oldu şimdi? Deminden şimdi geldik.
<laughs> Harbi ha. Ama aynı stamina aynı stamina evet.
Oğlum bu ne ya?
Aynı stamina'ya sahibiz.
Stamina mı?
<laughs> Sen beni nasıl geçiyor?
Ah. Oğlum ben bir anda gazdan L P G geçiş yapıyorum lan. Osura osura geçiyorum. Ne oluyor?
<laughs> O ne öyle?
Yemin ederim Devour falan oynasak daha çok sarardı ya. Devour sarıyordu bu arada ya. O domuz bölümü çok sardı oğlum beni.
Aa Allahu Ekber.
Aşırı gerildim orada.
Geliyor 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 kaç.
Aa koşuyor lan. Oha ona koşuyor.
Ya biz kaçamayız ki böyle.
Korktum şimdi bak. Kanka öldüm. Aa gitti gitti tamam. Kamera yok olunca gidiyor kanka. İyi kaçtım ha reisim. Şeyde mesela kanka eskiden bir film vardı bilir misin reisim? Ormanda seninle şöyle yürürken hasbihal edelim.
Değil mi? Şöyle bir piknik yapalım gel gel.
Korkma korkma gel.
<laughs> Çömelemiyorsun ki amına koyayım oyunda.
Otur çek ya. Çek iki çay iki çay gömelim.
<laughs>
Kanka çekirdek kola var mı ya?
Harbi ne sarardı.
Cam çekiyor. Kanka bir şey diyeceğim ya, bu oyun gerçekten kim yaptıysa ağzına tüküreyim bunun. Bok gibi oyunmuş ya. Ne korkunç ne bir şey.
Kaç para verdik biz bu oyuna?
otuz dokuz lira mı ne? Vermeyin arkadaşlar yani o paraya gidin çikolata gofret falan bir şey alın vallahi billahi.
Su alın su. Bak su içeceğim şimdi dur.
Su alın arkadaşlar, su hayattır arkadaşlar. Sollamaya geliyorum.
Kesinti gitti.
Allah'ım sollamaya geliyorum. Oğlum fenasal bir sessizlik var şu an, sadece bir babaanne, babaanne salıncağı titremesi.
Aha. Yo.
Bir anda durma yürüyemiyorum.
Aha mağaraya geldik.
Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz reisim.
Ha bak burada bir şeyler olacak gibi ben sana söyleyeyim.
Ya oğlum. Yok kovalamasın da. Kovalaması rahatsız edici. Çok korkunç oluyor.
Ne haber?
Bütün değil reis. Oğlum labirent, aha labirent oynadığımız günler aklıma geldi ya. Şuraya girince. <clears throat> Ne kadar iğrenç bir oyundu ya.
Abi çok darlanmıştım ben onda ya. Onun videosu var da atılmaz da.
Aldım sana. O atılacak gibi değil kanka. Onu tekrar çekeceğiz.
Ha?
Onanı avradan oyun hayvan gibi kas. Aa bitti mi? Yo. Find way through the house.
Oğlum oyun niye kasıyor? Kanka bu ev
Kanka acaba şey mi oynadık ya biz?
kafir mi yazıyor lan şurada bir oku bakayım, senin Arapçan var.
Arap diyeceğim. <laughs> Salak.
Benziyor. <laughs>
Oğlum çok var. Kapı kapı. Alo. Heh.
Kanka bu ev çok sıkıntı.
Kanka bir şey diyeceğim. Daha deminki yaptığımız şey miydi acaba ya? Aa, kelimenin adını unuttum.
Kanka.
Hani ön gösterim falan mıydı acaba? O neydi?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak.
Ha.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bu koridor bitene kadar gözümüz kapalı bir şekilde koşuyoruz.
Dümdüz gidiyoruz. Ananı seveyim, sus bir sus.
Ne oluyor lan? Koş.
Gözümüz kapalı bir şekilde ne yapıyoruz?
Gözümüzü kapatacağız, koşacağız anasını satayım. üç iki bir deyince. bir.
Gözümü niye kapatayım? Dümdüz yürüyorum işte. Kanka dur, duvar var, sakin ol dur.
İyi tamam canım.
Bekle. Koridoro watch her. Onu izle. Gel bir sağdan gidelim ilk başta kardeşim, gel gel.
Her mom dead mi? Annen öldü diyor.
Senin annen öldü lan şerefsiz, nasıl konuşuyorsun lan?
<laughs> Annesi öldü diyor pardon. Kanka labirent why this hap mi?
Sağdan mı gitsek reisim ya?
Ananı uçar su yapmış. <laughs> Kanka ben gerildim. E ben korkuyorum şu an.
Reisim korkuyorum şu an.
Kapılar da açılmıyor.
Abi bu da mı labirent? Bu da labirent.
The labirent. Lot to find follow.
Escape Together mı oynuyoruz bu çocukları? En azından orası parlak da anasını satayım, böyle değildi. Çok karanlık.
Burada yolu da ezberleyemezsin ha uçar su.
Kanka ben her ezberlerim de.
Aa geldiğimiz yere mi geldik lan? Girdiğimiz yere.
Hayır.
Hayır evet.
Neredesin oğlum bura?
Aa bebek var burada.
Alo.
Burada bebek var.
Kanka. Kanka direkt alt F dört alırım.
Bana, bana bakıyor şu an.
Bak direkt alt F dört atarım.
Atma atma. Dur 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 dur. Oyun renklenmeye başladı dur.
Bebeklerden çok korkarım. Bak, bebeklerden çok korkarım.
Aha. Aha sana yapıştı lan.
<laughs> Alt F dört mü attı? Ne yaptı? Dinliyorum. Beni duyuyorsun değil mi şu an?
Ha duyuyorum duyuyorum.
Ee, seni nasıl canlandıracağız?
Kanka bilmiyorum onu da zaten bizimkiler buradayken oynamak sıkıntı ya. Bizimkiler olmadığı zaman oynarız.
Oğlum oyun acayip bir şey oldu ama ha, ben sana söyleyeyim mi?
Ha bir anda bir sardı biliyor musun? Korktum yani. O bebekte korktum. Allah var yani yalan söylemem.
Çığlık attın mı orada? <laughs> Ben duymadım.
Ben hayvan gibi bağırdım ya. Beklemiyordum oğlum bebeğin bana saldırıcı. Bir de direkt bana fokuslandı.
Dur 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 dur. Beni izliyor musun?
Burak çok korkuyorum. Burak çok korkuyorum.
Benim ekrandan mı izliyorsun?
Evet. Yok seni direkt senin gözünden izliyorum. Kanka çok korkuyorum şu an.
Ananı sikeyim.
Senden daha çok korkuyor olabilirim yani.
Daha demin buradaydım.
Geldiğimiz yere gelmeye geldin.
Yok. Bir tane daha öyle oda vardı. Nasıl ev ya böyle?
Evet, harbi ezberlenemeyebilir ya.
Bu ev ezberlenmez aga.
Çünkü karanlık ya.
<clears throat>
O bir elinden korktum.
Amına koyayım. Kanlı yoldan gitmem aga ben. Ha burada da kanlı yol.
Benim ölümü bile bulamıyorum ki kanka. Beni sürükledi mi acaba?
Sen öl...
Yiyor mu beni acaba? Blood to find.
Aa biz buraya geldiydik.
Kanka sen öleceksin gibi ya.
Tam bebek beni kovalıyor mu şu an? Daha demin kovaladı çünkü. Bak buraya geldik, hatırlıyor musun şu sözleri?
Evet evet.
Bak şu an bak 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 şimdi bak. Bak.
Bak evet hatırlıyorum. Da niye böyle bir şey yapıyorsun ki?
Şuradan gideceğim.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bizim oyun korkunç bu arada ya. Yani ormandaki dediğim her şeyi geri alıyorum. Oğlum harbi labirent ya. Bu labirent oyunundan daha labirent bu arada.
Aa!
Sen burada bir bok yiyeceksin gibi de. Kapılar açılmıyor kanka, anla artık şunu.
Belki yeter.
Şöyle yapma ya. Alanın korktum. Ne kanka?
Aa.
Çok gerici bir oyun da yani hiçbir aksiyon olmuyor.
Ee, ben buradan gelmedim ya.
Kanka bir bok anlamadım.
Döndüm dolaştım aynı yere mi geldim ben?
Bence daha deminki yoldan git. Buradan gitme. Zaten buradan gelmiştin. Belki orada bir şeyler değişiyordur, anladın mı? Kanka X'e bastığım zaman hiçbir şey olmuyor. X'e bas diyor bana. Press X to change spectre. Ha şey diyormuş şu an. Başka biri daha yaşıyor olsaydı onunla yapıyor oluyorduk. O değil de bu Umutlarla falan oynanır he. Umut kafayı yer bunu oynarken. otuz dokuz liraya göre beni bayağı gerdi bu arada. Kanka sen öldün.
Ha bak bebek.
Sen öldün kanka.
Bak takip ediyor bak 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 bak.
Kanka net öldün bu arada. Kanka net öldün. Aa, aha dediğin zaman galiba duruyor. Kanka durmuyormuş.
Bak takip ediyor bak bak bak.
Kanka durmuyormuş. Kanka götünde.
Geliyor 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 geliyor. Ananı.
Oğlum çok korkunç lan. Ananı avradını ağlayacağım şimdi. Çok korkunç kanka.
Lan bebeğe bak. Aa çıkmaz sokaktayım.
Aşırı korkunç.
Vallahi çıkmaz sokaktayım.
Kanka aşırı korkunç. Kanka yemin ederim çok korkuyorum şu an.
Bin, bin I Q hareketli bu arada.
Bak yemin ederim çok korkuyorum şu an. Şunu tam ortaya tut da ışından gelemiyor. Duvara doğru bakma.
Nereden gideceğim oğlum?
İnanılmaz korkuyorum reisim. Reisim çok korkuyorum.
Oğlum çok hızlı geliyor bir de.
Çok korkuyorum kanka.
<laughs>
Yemin ederim senden daha çok korkuyorum.
Oh,
Oğlum nasıl geliyor lan? Çok fena geliyor bu arada.
sen cesedini bul- bulabilirsem kaldırabilir miyim acaba?
Kanka kapı sesleri de geliyor. Oğlum bizim evden de kapı sesleri geliyor. Çok korkuyorum.
Orospu çocuğuna bak ya. Bela oldu başımıza.
Altıma sıçtı sıçacağım. Bak altıma sıçtı sıçacağım şu an. İzlediğim en korkunç oyun videosu yani. Şu an o kadar söyleyeyim.
<laughs> O ok, oku gördüm devam ediyorum valla. Geri geri koşabiliyor mu? Kanka bir şey oluyor. Arkama dönemiyorum şu an.
Kanka fare ben. <laughs>
<laughs>
Kanka nefesini bir şeyin hissediyorum da. Abi yavşağa bak nasıl geliyor oraya.
Gerçek hayatta olsaydım şunu var ya bir vole çakardım. <laughs>
Rovaşeta. Ben namanı senin.
Ses soldan geliyor lan.
Bak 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 bak. Bak gülme. <laughs>
Kanka bayağı koşuyor oğlum.
Aha. Gelme kardeşim gelme.
Abi çok kötü bir şey ya. Aşırı korkunç.
<laughs> Her gördüğümde tüylerim diken diken oldu.
Aa!
Ananı s-
Abi çok korkunç. Çok korkunç oğlum. Çok korkunç. Bu kadar korkunç olmamalı kanka bir şey. Bir bebek bu kadar korkunç olamaz. Ah!
Aha gitti.
Kanka bok yedin sen.
İngilizcem yok benim. <laughs> Ne diyorsun?
Okumadım ki korkudan.
Ya beni tek başıma bıraktın buralarda uçar su ya.
Kanka ne yapayım?
Ne oluyor lan?
En azından <laughs> en azından sana sesimle destek veriyorum kardeşim.
<laughs>
Yanındayım kardeşim, merak etme. Sen oyununu oyna. Ben gözlerim kapalı izliyorum seni. <laughs> Öyle bir şey yok da.
Bebe gitti.
Ama bebeğin sahnesinde ciddili sıçtım yani, bıraktım. Bebek sahneleri çok kötüydü ya. Bir daha gelmesin.
Ne diyor?
İstemiyorum.
Aşağı in diyor herhalde.
Merdiven var ya oğlum orada. Bak işte kanka benim varlığım yetiyor.
Yok merdiveni gördüm zaten oğlum. Kör müyüm ben de?
Sol diyor kanka.
Allah Allah.
Bitti galiba yine.
Aha.
Aa, farklı bir yer. Kütüphane. O nasıl ses?
Kanka duyuyor mu?
Yavşağın evladı, o nasıl ses? Cuğum. Ananı avradını. Oo, ben bile çok korktum. Ben bile çok korktum. Oo, çok korktum. Oğlum çok korktum. Çok korktum. Kanka çok korktum. Oha oğlum. Dur dur bir yerde dur artık. Arkana falan bak oğlum. Işıktan korkuyordur belki o da.
Oh, dur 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 dur. Oh, oh.
Oğlum çok kötüydü. Ananı avradını, karnım ağrıdı. Midem bulanıyor şu an. <laughs>
Sikmiş kadar oldu.
Ya başlayacağım videona, yeter artık. Biz niye video uğruna böyle kötü, götümüz şey oluyor ya.
Gene geliyor, gene geliyor o bebe.
Ben bunları annemler yokken oynayamam kanka, ben bu oyunu. Çok korkarım. Rüya, rüyama falan girer.
Benimkiler balkonda bu arada. Direkt duyuyor.
Oğlum o ne? Ananı avradını kanka, sen öldün ya.
<laughs>
Yemin ederim şu an var ya, hayatımda korktuğum en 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 korktuğum sahnelere geçiyor.
Geliyor geliyor lan, klavyeyi bırakmıştım.
Öl, öl kurtul ya. Öl kurtul, öl kurtul, <laughs> öl kurtul. Ne olursun şu acıyı yaşatma artık bize. Bayılacağım şimdi korkudan.
Aa, aa. Neredesin orospu çocuğu? Neredesin? Neredesin? Amına koydum. Öldürdü kurtuldu.
Bir şey de yapamıyorum ki. Bir bak bir şey, şu oyunlarda bir şey yapsam korkmayacağım. Bir şey yapamamak ekstra korkutuyor.
Birden çıkıyor ya. Teyze midir nedir artık? Şurayı koruyor kanka, biliyor musun? Bak çıkacak şimdi. Çık artık. Çık artık.
Bir anda çıkacak.
Çık artık. Çık artık.
Ah!
Açıl. Aa. Aa. Haydi.
Haydi saklan.
Saklan diyor.
Şşt. Açma kanka, orada bekle.
Oğlum sen beni niye tek bırakıyorsun?
Nefeslen.
<laughs> Terledim burada.
Kanka öldüm öldüm. Ben ne bileyim bebek beni öldürecek. Ben sen de öldün sandım.
Yok oğlum, ben ölmedim.
İnsan insana bu zulmü yapar mı?
Kanka öldüğüm gibi bırakırım bu arada bu oyunu bak. Öldüğüm gibi bırakacağım.
Bırak ve sil kanka. Bir daha girmeyelim, çok korktum. Çok korktum.
Yok girilir bu arada ya.
Yok ben ben tek başıma giremem bu oyuna.
Hayır ya, hayır ya.
Oyun çok iyiymiş bu arada.
Başladığım yere geri geldim ya.
Oğlum dura dura mı yürüyor bu? Nasıl yürüyor?
Ananı avradını sikeyim.
Panik odasıydık şu an otuz kişi. Kanka keşke saklansaydım. Adam fake yemedi.
<laughs>
Valla yemiyor lan. Senden daha zeki. <laughs>
Harbi o. Kötümde şu an. Aa, tüylerim diken diken oluyor ya.
Kanka normal. Vallahi normal.
Aa, <laughs> bu nasıl oyun lan? <laughs> Ormanda dediklerimin hepsini geri alıyorum.
Yemin ederim, yemin ederim izlerken izlerken sana şu kadar söyleyebilirim ki şu ana kadar gördüğüm en korkunç oyun. Bak gerçekten söylüyorum sana. O kadar oyun oynadık. Panicore oynadık, Devour oynadık. Korkuların hepsini neredeyse oynadık. Şu ana kadar oynadığım en korkunç oyun. Aşırı korkunç.
elli üç yetmiş beş aklımda tut.
elli üç yetmiş beş. Asla unutmayacağım. elli üç yetmiş beş.
Buraya niye girilmiyor?
Kanka arkanda.
Bak bak, bir de bu geliyor.
Aa bebek.
Kanka o gelirse bırakmaz. Ona dikkat et. Haber mi veriyorsun yavşan?
E?
Yanından dolanacak kanka onun. Işık tutarak gidersen. Abi nasıl geliyor? Otur otura geliyor bir de pislik. Kanka o sayı doğru değil mi? otuz üç yetmiş beş yazıyor şimdi. Kanka arkan şey. Abi çok kötü geliyor.
Abi sen ne ayaksın böyle ya? Sen süt, sütünü vermediler mi ya?
Abi arkadan teyze gelse iyice sıçtın ha.
Beni nasıl buldu ya?
Burada teyze var kardeşim, sen bu bölümün yaratığı değilsin, defol git ya.
Lan siktir git.
Oğlum çok korkunç ya. Şeyde kanka hatırlıyor musun? Aa Bora orada bir şey var. elli üç yetmiş beş.
Siktir git. Amına kodumun çocuğu.
Kanka arkanda. Sen gene bir bak da arkana. O kadar korkuyorum şu an.
Aç aç. Ananı. Oyun kasıyor.
Bitti mi?
Aa bu kim lan?
Escape away from the house.
Aa sen.
Aa ben geldim lan.
<laughs> Sen geldin, gel gel.
Aa bu kimden diyor ya, koptum ama.
<laughs> Oğlum. <laughs> Discord'dan sesini kapat.
Demek ki bölüm bölümü geçince bölümü geçince oluyormuş demek ki.
Aa, dur bu bölümü kapatak devam edelim.
Kanka bak çok hızlı gidiyorsun. Bir dursana. Bir dur olduğun yerde bana dön. Tamam. Çok korktum.
Bu yoldan gidilmiş. Geri dön. Geri dön.
Gidilmiyor mu?
Yok şey, daha deminki sesleri duymadın herhalde sen. Geri dön.
Yok yok. Hadi hadi hadi. Devam et. Devam et. Ticari bekle devam et. Geri dön derse geri dönerim. Geri dön Bora.
Geri, Ay, ge- <gasps> geri dönme, geri dönme, geri dönme, geri dönme.
Face the ghost. Kanka alt.
Ne oldu lan? <laughs> Alt F dört attı.
Çok korktum, altı F dördü direkt çektim. Çok aşırı korktum. Böyle böyle bir korku benden göremezsin. Çok korktum.
<laughs> Alt F dört attı usta yani oraya gitme diyorum ya sana.
<laughs> Çok korktum. Bir de oyun bir başarım açtı. Bilmem ne ghost most diye çok korktum. Ba- baktım baktım bağıracağım dedim. E, bağırmaktansa <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Together After Dark oynadık. <laughs> Oo terledim lan.
YouTube'da kimsenin çekmediği oyunda biz bayağı altımıza sıça sıça oynadık.
Oo.
İnşallah eğlenirsiniz arkadaşlar. Ne diyelim. Ben korktum yani. Annemler, ailem olmasa ekstra zevkli olur bence.
E, aynen aynen, yarın sabahtan girek biz buna tekrar.
Şahsen.
Ama annemler var ya salak.
Oy oy. Hadi A- Allah'a emanet arkadaşlar.
Hadi selametle.
Aa, çok kötü.